Umarım bombalı paketimizi beğenmişsinizdir.
Siz öldürmeseydiniz biz öldürecektik. Herkes sınırını bilecek.
Bu eylemleri İskender boşuna yapmıyor Abdülhey. Bombanın sesini duyunca ilk kim kaçar? Para.
Sermaye hareketli olmayı ister. Ayağına pranga istemez.
Bir daha gelir mi bu kriz?
Seni bulunduğun yere ben getirdim. Şansını biraz daha zorlarsan seni ben bile kurtaramam.
Eğer tek bir kuruş bile bu ülkeden ikisi yüzünden çıkarsa ya da bunun için bir şey yaptıklarını öğrenirsem onun başını keserim ki başı gövdesi ayrı oynamasın.
Ne var, ne istiyorsun?
Canını.
Sana pahalıya patlar.
Öldürülen gazetecinin bahsettiği örgüt bağlantısı da bizzat Muro'dur.
İnfaz edin. Bir adamı nasıl koruyamazlar Abdülhey?